Hocam size finansal esenlik nedir diye sorsam?
Finansal esenlik aslında bir bireyin para konularını çözmüş olması ve hem finansal hem de psikolojik anlamda kendini iyi hissediyor olması demek. Çünkü para konusunu her çözen kendini iyi hissetmiyor. Örneğin diyelim bir kişi çok zengin ama diyor ki mirası ne yapacağım? Ya bu parayı kaybedersem beni param için mi seviyorlar? Parayı nasıl arttıracağım? Gibi kaygıları olabilir. O yüzden bir kişinin kendiyle ilgili finansal konuları hem matematiksel anlamda diyelim hem de psikolojik anlamda çözülmüş olması gerekiyor. Bunun için neler yapmak lazım? Onu söyleyeyim isterseniz. Şimdi finansal esenlik için öncelikle her şey netlikle başlıyor. Net olmak gerekiyor. Yani nereye gidiyorsun yolcu? Senin hedefin nedir? Bu çok önemli ve temel bir kavram. Çoğumuz böyle hayatın koşturmasından, gürültüsünden geçiyoruz ama bir finansal anlamda net olmadığımız zaman ne istediğimize dair ne biz oraya doğru gidebiliyoruz ne de oradaki istediğimiz şey bize doğru gelebiliyor. Tekrar edeyim. Ne biz o tarafa doğru gidebiliyoruz, ne istediğimiz şey bize doğru gelebiliyor. Net olmamız lazım ne istediğimize dair. Şöyle gösterebiliriz de herhalde. Şimdi bu piramidde zaten birinci uygulamamda da görebilirsiniz. Netlik, hedef. Şimdi ne demek bu hedef? İşte diyelim ki borcumu kapatacağım, kredi kartı borcumu kapatacağım veya işte ev peşinatı biriktireceğim ya da ilk 10 bin liramı biriktireceğim, borcumu kapatacağım, tatile gideceğim, her neyse sizin hedefiniz ama bir hedef olması, bunda net olması çok önemli. Şimdi bu birinci basamak, yani bu piramidin en tabanında bu var, net olmak. Aslında bu niyet de deriz ya, hani niyetin nedir? Niyet demek zaten aslında bunu plana döktüğünüz zaman hedefe dönüşüyor. Çünkü bir şey hayal ediyorsun, sonra niyet ediyorsun kalbinden ve sonra diyorsun ki bir dakika, bu böyle niyetle sadece olmaz. Planını yapayım, planını yapıyorsun. İşte o zaman bu hedefe dönüşüyor. Hemen bir örnek vereyim. Örneğin diyorsun ki ay bir gün işte bir araba almak istiyorum. Araba almak istiyorum diyorsun ama ya da diyorsun ki dünyayı gezmek istiyorum. Bir şeyler diyorsun her neyse. Ama onu biz kağıda dökmezsek hiçbir zaman olmuyor. Neden? Çünkü ne olduğu belli değil ki. Net olmak lazım. Araba istiyorum, nasıl? Ben mesela işte diyelim ki 1 milyon liralık bir araba almak istiyorum. Bu arabayı 2 yıl içinde almak istiyorum dediğiniz zaman ve şöyle bir araba olsun istiyorum. Renginden tutun, hayalinden tutun, yani bir içi ne olacak, dışı ne olacak, şu kadar kullanılmış olacak filan derken araştırmaya başlıyorsunuz. Bu sefer siz caddede geçerken gördüğünüz arabaları bile sizin o yaptığınız hedefle karşılaştırıyorsunuz. Giriyorsunuz internete, bakıyorsunuz 1 milyon liraya hangi arabalar var, nasıl olabilir, İlk 10 bin lirayı nasıl biriktirebilirim, ondan sonra bunu nereye yatırmalıyım diye hayatınızda bir planlama başlıyor. İster istemez başlıyor. Ondan sonra siz bunu akşam yemeğinde ailenizle konuşursanız, işte öğlen yemeğinde arkadaşlarla konuşursanız, cep telefonunuza kapak yaparsanız gibi hedefle yaşadığınız bir hayat dizerseniz ortaya ne oluyor biliyor musunuz? Siz o 1 milyonluk arabayı değil 2 milyonluk araba alıyorsunuz. Çünkü artık çok netsiniz, ne istediğinizi biliyorsunuz. Ha diyebilirsiniz ki o zaman her şey çok pahalı, nasıl alalım? Şimdi alanlar nasıl alıyor görüyorum. Ben datayla konuşuyorum, her seferinde söylüyorum. Ve hakikaten net olanlar bu işi başarıyor. Net hedef nedir? Mesela birisi diyor ki dünyayı gezmek istiyorum. Diyorum ki dünyayı nasıl gezeceksin? Diyor ki işte diyor işlerimi bitireceğim, zengin olacağım, gezeceğim diyor. Diyorum ki peki o zaman şöyle yapalım. Senede bir hafta bir yeri gez. Ondan sonra 2 hafta yap, 3 hafta yap, 4 hafta yap. Ve sen bir bakmışsın senenin bir ayı dünyayı geziyorsun bir yeri. Ondan sonra 2 ay yap. Ondan sonra 3 ay yap. 4 ay yap. Senenin yarısı dünyayı geziyor ol, diğer yarısı çalışıyor ol. Bu adım adım giden bir şeydir. Ama o böyle yapmadığı için genelde insanlar böyle bir hayal olarak kalıyor. İşte 70 yaşına geliyorsun, dizler ağrıyor falan belki. <laughs> Tamam. <laughs> 70 yaştakilere bir şey demeyeyim şimdi, onlar artık ömür uzadı biliyorsunuz. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Net olmak lazım. Almak istediğim araba ne? Kapatmak istediğim borç ne? Gitmek istediğim dünya seyahati ne? Rakamı ne? Geçen gün birisiyle konuşuyordum. Dedi ki işte ben Hamburg treni çıkmış. Hamburg trenine binmek istiyorum dedi. Hamburg'dan bir yere gidiyormuş galiba. Önemli bir trenmiş. Şimdi böyle tren seyahatleri moda ya. Peki dedim, bu senin hayalin mi? Evet. Niyet ediyor musun? Evet. Dedim kaç para bu? Bilmiyorum. Nasıl olacak ki o zaman? Kaç gün sürüyor? Nasıl izin alacaksın filan? Nerede bunun resmi derken bir baktım bunları bilmiyor. Bilmediği şeye de insan ulaşamaz. Dolayısıyla ne dedim şimdi? Biz bu piramidin daha en başındayız. Ne dedik? Hedef dedik. Herkesin bir finansal hedefi olmalı. Devam edelim mi piramitte? <laughs> Aman aman tek tek birer birer. Çünkü 5 tane hedef aynı anda olmaz. 2 tane tavşan var. İkisi de koşuyorlar. Sen onun peşinden koşayım, bunun peşinden koşayım derken iki tavşanı da yakalayamıyorsun. Ortada kalıveriyorsun. O yüzden bu hedefler de aslında tavşan gibi. Zaten bir tanesine bile ulaşmak zor. O yüzden bir tanesine böyle çok net ulaşmak için kendimizi odaklamamız gerekiyor. Ya şöyle düşünün mesela, ne bileyim erkeksiniz, bir kız tavlamaya çalışıyorsunuz. İki kız tavlamaya çalışıyorsunuz. <laughs> Kendinizi ikiye bölerseniz olmaz o iş. Kızlar anlarlar. <laughs> Bunu tavsiye ettiğimden değil ha, yanlış anlaşılmasın ama Aynı anda iki tane, üç tane bir şeye koşmak verimsiz bir şey. Olmaz. Para konularında hiç olmuyor. Ben bunu görüyorum. Beyin aynı anda tek şeye konsantre olabiliyor. Cüzdan da öyle. Para da öyle. Para diyor ki şu gelsin diyor. O gelsin, bu gelsin, bu gelsin, aynı anda olmuyor. Mesela diyorlar ki işte ev alıyorum, aynı anda araba alıyorum. İkisinin borcunu da ödeyeceğim. Aa, olmaz. İkisinin borcu çok ağır gelir. Tamam mı? O yüzden tek tek gideceğiz.
O zaman hedeflerimizi belirlerken de bazı şeyleri gözetmemiz gerekiyor herhalde burada da.
Evet, hedef belirlerken net olmak gerekiyor. Yani zaman ne kadar zamanda sen bunu yapacaksın? Her ay onun için ne kadar koyacaksın? Bu kaç para, ne kadar? En uygunu nerede? Daha önce başkaları yapmış mı? Mesela bana çok soru geliyor. İşte şuradan ev alalım mı? Şu işte firma ismi vermeyeyim. Ben diyorum ki şimdi şöyle işte BDDK onaylı mı diyorum. Onaylı diyor. BDDK biliyorsunuz Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu. Tamam. Peki diyorum sor. Başka oradan ev almış birisi var mı? Çünkü sen de benzer deneyimi yaşayacaksın. Bilmediğimiz şeylerin içine girmek iyi değil. O zaman ne oluyor? Ben ev almak istediğim için ve diyelim ki bu tip bir firmadan almak istediğim için araştırmaya başlıyorum. Ya bu şey gibi mesela olimpiyat oyuncuları var ya, yani olimpiyat sporcuları. İşte onlar hedefe o kadar kilitleniyorlar ki, değil mi? Diyor ki işte ben ne bileyim güreşte dünya birincisi olacağım diyor. Ya da işte yüksek atlamada dünya birincisi olacağım diyor. Ne de dedikodu yapmaya zamanı var, <laughs> ne oraya buraya alışverişlerde zamanı var, değil mi? Hedefe kilitleniyor. Ben de diyorum ki hedefe kilitlenmek finansal özgürlüğe giden yolda çok temel bir şey. Bu arada finansal esenliği şöyle ben hemen ayırayım. Finansal esenliği üçe ayırabilirsek, birinci adım finansal özgürlüğe giden yolda kontrolü elinize almanız. Yani özerklik, kontrol bende duygusu. Bizim psikolojik olarak en temel ihtiyacımız, birinci ihtiyacımız kontrolün bizde olması. Eğer biz bu finansal kontrol yani finansal özgürlük basamaklarını aşamazsak esenliğe hiç gelemeyiz. O yüzden ben daha o piramitteyim. Yani finansal özgürlük piramidinde. Hedef dedik mi birinci olarak? Geliyoruz ikinci adıma piramitte. Nedir o? Hadi bakalım ben sorayım. Nedir o? İkinci piramitteki ikinci adım nedir?
Ben söyleyeyim, bakıyorum ama.
<laughs> Yok, kopya yok.
<laughs> Monay'dan bakıyorum.
Kopya yok. Kopya.
Harcama disiplini.
Aynen, harcama disiplini. Çünkü şöyle bir şey, herkes para kazanır. Bir iş yaparsınız, para kazanırsınız. Şimdi ama herkes harcama disipliniyle bunu yönetemiyor. O yüzden harcama disiplini o kadar temel bir şey ki eğer siz de harcamayın demiyorum, disiplininiz olsun diyorum. Yani nereye ne harcadığınızı bilin. Çünkü nereye ne harcadığınızı bildiğiniz zaman kontrolde oluyorsunuz. Siz paraya yön veriyorsunuz, para size değil. Diyorlar ki işte Özlem Hanım elimizde kredi kartı var, oraya gidiyoruz, ne olduğunu bilmiyoruz. Ne olduğunu bilmiyorsan kredi kartı seni yönetiyor demek. Halbuki senin kredi kartını yönetmen lazım demek, değil mi?
Burada üçüncü adıma borç yönetimi demiştiniz hocam.
Evet, üçüncü adım borç.
Demek ki buradan anladığım kadarıyla önce borç yönetimi, önce kendimizi disipline ettikten sonra borcumuzu kapatıyoruz.
Evet, önce harcama disiplini gelmesi lazım. Çünkü harcama disiplini olmayan birisi borç yaptıysa o borç diş ağrısı gibi tekrar tekrar gelir. O yüzden harcama disiplininde nasıl dişçiye gidersin? Bazen kanal tedavisi yapar değil mi? Hani böyle oyarlar <laughs> dişinizi işte bir kanal tedavisi olur. Neden? Çünkü köke inmeden sorunu çözemezler. Borçlanmanın çoğu zaman temelinde harcama disiplinliği olmaması vardır. Yani kişinin harcama disiplini yok diye borçlar oluşur zaten. Bu anlamsız borçlardan bahsediyorum.
Borcumuzu da bitirdik hocam. Sıra geldi birikime.
Birikime geldi. Birikimin de otomatik olması lazım. Her ay maaş aldığınız zaman ayın 1'inde 15'inde neyse otomatik olarak birikim hesabına para gitmesi lazım. Bunu böyle otomatikleştirdiğiniz zaman hayat çok kolaylaşıyor. Çünkü siz zaten harcama disiplininiz varsa borçları da bir şekilde, borçların yönetimi de çok önemli ama o kendi başına apayrı birkaç video konusu. Ondan sonra birikime başlayabilirsiniz demek. Bu arada ev kredisi olanlar birikim ayrıca yapabilirler. Çünkü ev kredisi çok uzun dönemli bir kredidir. O yüzden onu siz yavaş yavaş öderken birikiminizi ayrı olarak yapabilirsiniz. Ama harcama disiplini yaptınız, borçları hallettiniz, birikime geldiniz. Oradan sonra gelmesi gereken yer neresi? Yatırım. Çünkü enflasyon var. Zaten yatırım yapmayan zengin olamaz. Hep söylüyorum, refaha erişemez. Finansal zenginlikten bahsediyorum. O yüzden yatırıma parayı koyacaksınız. Nasıl koyacaksınız? Düzenli, istikrarlı. Yatırım ne sever? İstikrar. İşte şu bana kriptoyu söyle, yatırımdan hemen kazanayım. Aa, öyle olmuyor. Ya da işte altın mı alayım, gümüş mü? Ya da şu hisseyi söyle. Şimdi zaten borsanın durumu belli. 2025'te ülkemizde üzücü bir durum aslında. Çünkü ben de hep söylüyorum, borsa uzun dönemde en kazandıran yerdir diye. O yüzden böyle uzun bir dönem geçirdiğimiz için ben de üzgünüm ama ben tekrar söyleyeceğim. Borsa uzun dönemde her zaman en fazla kazandıran yer olmuştur. Ben Türkiye'ye de güveniyorum uzun dönemde, onu da söyleyeyim. Şimdi yatırıma biz ister borsa, altın, kripto her neyse bir sepet yapıp her ay düzenli olarak koymak önemlidir. Yani her ay elime geçen paranın hemen 100 lirasını, 500 lirasını koyacağım. Geçen bir hesap vardı. Yani bir kişi 20 yaşında başlarsa, yani S&P 500'e, Amerikan borsasına ya da Nasdaq, bunlar borsa yatırım fonlarına ayda 200 dolar, 100 dolar yatırımla zaten emeklilik yaşına gelince 2 milyon doları oluyor. Her ay yapılırsa olayı, eğer 20 yaşında başlarsa 200 dolar. Eğer 30 yaşında başlarsa en az 1000 dolar koymanız gerekiyor ayda. 40 yaşına geldiğinizde iyice artıyor. O yüzden küçük yaşta paranın bileşik getiriyle kendini katlama etkisini de göze alarak yatırım başladı. Piramitten ilerliyoruz.
Sıra geldi pasif gelir hocam.
Yatırım yaptıkça ne olacak? Bizim pasif gelir oluşturma şansımız olacak. İşiniz var, sabah kalkıyorsunuz, 9, 5, 6 neyse çalışıyorsunuz. Hep çalışacak mısınız? Bir zaman sonra belki pasif geliriniz olacak. Ne olabilir? İşte temettüleriniz olabilir, kira gelirleriniz olabilir. Herhangi bir pasif geliriniz varsa siz kendinizi güvencede hissediyorsunuz. Pasif gelir tahterevalli gibidir. Şimdi yavaş yavaş artar. O yüzden sizin pasif gelire daha 20'li yaşlarda kafayı takmanız lazım. Düzenli gelir alırken hemen bir kısmını yatırıma gelir. Bir kısmını yatırıma, bir kısmını yatırıma ve yatırımdan gelen paralarla lükse ona buna harcayın. Sonra finansal, yani bu arada ben sigortamı hallettim, vergimi ödedim, hani oralara şey yapmadık ama planlı bir şekilde ben verebilmeye de başlıyorum. Şimdi vermek de çok önemli şey. İki elimiz var, biri alıyor, biri vermek. Esas huzur verebilmekle aslında insan elde edebiliyor. O yüzden ben kendime bir hedefi belirledim. İstikrarla da yatırım yapabiliyorum. Pasif gelirim de var. Artık verme konusunda ellerimin biraz daha cömert olması, açılması, daha çok verebilmem gerekiyor. Zaten verebilen insanlar finansal özgürdür ve finansal esenliğe giden yolda adım atabilirler. Verebilmek konusu o da kendi başına apayrı bir dünya. Veremeyenin, verememenin çok büyük sebepleri var. Yani o cimrilik gibi verememe, elden çıkaramama, gerek eşyanı, gerek işte paranı her neyse, tutumluluk ayrı, cimrilik ayrı biliyorsunuz. O yüzden en tepede ise bu finansal özgürlüğün siz bütün hem istikrarınız var hem de aynı zamanda verebiliyorsunuz demek. Ve şimdi geldik finansal esenliğin ikinci basamağına. Birinci basamağı bu bizim piramidimizdi. Yani finansal özgürlük ve kontrol, psikolojik ihtiyacımız. İkinci basamağı da ilişki, kurduğumuz ilişkiler ve bağlar. Çocuğumuzla, kocamızla, annemizle, babamızla, yengemizle, arkadaşlarımızla, patronumuzla bu bağ kurma tarafının kuvvetli olması lazım finansal esenlik için. Ve herkesle bir para ilişkimiz var, biliyor musunuz? Bunu da ayrıca ilerleyen videolarımda bahsetmek istiyorum detaylıca. Üçüncü olarak da değerli hissetmek. Değerli hissetmeyen bir kişi finansal esenliğe de ulaşamaz. Çünkü o değersizlik duygusu içini kemirir ve herkese hediye alır. Sevilmek için uğraşır. Onu yapar, bunu yapar, takla atar. Her neyse fazla alışveriş eder, işte parayı saçar. Tam rahatlamamıştır psikolojik anlamda. O yüzden finansal esenliğe erişmek için bir, finansal kontrol, özgürlük, bahsettiğim piramit. İki, güçlü bağlar. Üç de kendini değerli hissettiğin ortamlarda bulunmak. Bu olduğu zaman finansal esenlik size gelmiş demektir. Finansal esenlikler dileyelim ve bu üç alanda nasıl gidiyorsunuz bakın bakalım derim.